Barış Soydan, bir Şubat iki bin yirmi üç, Halk T V nokta com nokta T R. Türkiye bu açığı taşıyamaz. Devalüasyon kaçınılmaz. Kendimi bildim bileli Türkiye'nin döviz açığı vardı. bin dokuz yüz yetmişlerde bu açığı kapatmak için dövize çevrilebilir mevduat gibi çılgın fikirler uygulamaya sokulmuş ama kâr etmemişti. Sorunu kökünden çözmenin yolu Türkiye'nin döviz gelirlerini artırmaktan geçiyordu. Bunun için yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarıyla Türkiye dışa açıldı. yirmi dört Ocak kararlarını bin dokuz yüz seksenlerde aynı hedefe yönelik başka kararlar izledi. İhracat gerçekten de patladı. Ama dışa açılma Türkiye'nin ithalatının da patlamasına neden oldu. Dönemin iktidarlarının planlama fikrinden haz etmemesi nedeniyle ithalata bağımlı bir sanayi oluşmuştu. İthalatın ihracattan çok hızlı arttığı yıllarda dış ticaret açığı ve ona bağlı olarak cari açık patlıyor, Türkiye yine döviz açığı yaşıyordu. Dün Türkiye'nin iki bin yirmi ikide ne kadar dış ticaret açığı verdiğini öğrendik. yüz dokuz nokta beş milyar dolar. Bu bir rekor. Bunda ithalatta yaşanan patlamanın payı büyük. Türkiye'nin ithalatı geçen yıl bir önceki yıla göre yüzde otuz üç artarak üç yüz altmış üç milyar dolara çıktı. Buna karşılık ihracat geçen yıl yüzde on üç artabildi. Üstelik sene sonuna doğru ithalattaki artış oranı ihracat artışının üç dört katına ulaşmaya başladı. Nitekim yine dün açıklanan verilere göre Aralık ayında ihracat bir önceki yıla göre sadece yüzde üç artarken ithalat yüzde on iki nokta iki büyüdü. İthalattaki patlamanın nedenleri az çok biliniyor. En önemli neden petrol ve doğal gaz fiyatlarındaki artış. Altın ithalatında yaşanan tırmanışın da payı büyük. Ama enerji ve altından bağımsız olarak geçen yıl diğer ithalat kalemlerinde de güçlü bir artış yaşandığını görüyoruz. Bunun sebebine birazdan geleceğim. Peki ihracat artış oranı neden ithalatın bu kadar gerisinde kaldı? Doların alıp başını gittiği iki bin yirmi birin Aralık ayında iktidarın alayı valayla uygulamaya soktuğu Türkiye ekonomi modeline göre tersinin olması, ihracat gümbür gümbür artarken ithalatın artış oranının azalması gerekmiyor muydu? İhracatın durmasının sebeplerinden biri, Türkiye'nin ana ihracat pazarı olan Avrupa ülkelerinin Rusya-Ukrayna savaşı ve Avrupa Merkez Bankası'nın uygulamaya başladığı sıkı para politikası nedeniyle durgunluğa girmesi. Ama son verilerin gösterdiği gibi ilk başta korkulan kadar sert bir durgunluk değil bu. İhracatın artış oranının ithalattaki büyümenin çok gerisinde kalmasının bir nedeni daha var. O da T L'deki değer kaybının geçen yıl enflasyonun çok gerisinde kalması. Türkiye geçen yılı kabaca yüzde yüz oranında üretici fiyat enflasyonuyla kapattı. T L'nin dolar karşısındaki değer kaybı ise yüzde otuz oldu.
Kendinizi ihracatçıların yerine koyun. Elektrik maliyetiniz dört katına, doğalgaz maliyetiniz üç katına çıkmış. Enflasyon nedeniyle bütün maliyetleriniz katlanarak artmış ama T L aynı oranda değer kaybetmemiş. Ürettiğiniz ürünün dolar veya euro cinsinden fiyatını artırmak zorundasınız. Aksi takdirde zarar eder ve batarsınız. İyi de rakip ülkelerdeki şirketlerin enflasyon diye bir derdi yok. Bir sene önce hangi fiyattan mal satıyorlarsa yine aynı fiyattan satıyorlar. Müşterilerinizi birer ikişer ellerinizden almaları kaçınılmaz, öyle değil mi? Nitekim öyle de oldu. Türkiye'nin ihracatının durmasının ikinci nedeni işte bu. Çare, Tayvan gibi çip, Güney Kore gibi cep telefonu satsaydık T L'nin değeri ve ürünün fiyatı çok da önemli olmazdı. Zam yapsak da müşteriler el mecbur bizden almaya devam ederlerdi. Yani asıl çare Türkiye'nin katma değerli ihracat yapması, müşterilerin ucuz olduğumuz için değil, ürettiğimiz ürünleri aynı kalitede başka üreten olmadığı için bizi tercih etmesi. Ama şurada biz bizeyiz, gerçekçi olalım. Türkiye yüksek teknoloji ve katma değer konusunda yirmi yılda bir arpa boyu yol gitti. Yüksek teknolojinin ihracattaki payı yirmi sene önce de yüzde üçtü, bugün de yüzde üç. Öyleyse bu koşullarda ihracat nasıl yeniden koşmaya başlayacak? İthalattaki artış nasıl dizginlenecek? Evet, ithalattaki büyük artışın sebeplerinden biri de doların enflasyondan az artması, yani T L'nin reel olarak değerlenmesi. İhracatçılar bunun nasıl yapılacağını uzun zamandır söylüyor. Kurun enflasyon kadar artmasıyla, yani T L'nin enflasyon kadar değer kaybetmesiyle. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe bunu aylardır savunuyor. Ege İhracatçılar Birliği Başkanı Jack Eskinazi ise geçen hafta oran verdi. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksendeki gibi yüzde otuzluk devalüasyon gerekiyor. Seçim öncesinde dolarda bir liralık artışa dahi tahammülü olmayan iktidarın bunu yapması elbette çok zor. Ama görünen köy kılavuz istemiyor. Seçimden sonra büyük bir devalüasyon geliyor. Barış Soydan.